Resulullah'a bağlı giderken Resulullah Efendimizin varisliğini idare eden Hoca Efendi devenin üzerine uyumuş. Deve durmuş, haberi yok. Yuları yere sarkmış. Fare gelmiş. Amerika, Avrupa, Rusya hep fare. Büyük fareler bunlar. Türkiye'de onların çok çok iyi. Yani yardımcı fareleri var. Geldi, kesti yuları, getirdi yuvaya sokuyor. Neresi diyor yuva? Bugünkü mektepler, fare yuvası. Deve kim? Ehali biz. Başta Mahmut. Evet. Niçin deve oluyor bu? Onlara uyuyor. Düşmana uyuyor. Fareye kestiriyor yularını. Ve onun peşine gidiyor. Neymiş? Kadroya gezecek, maaş alacak, keyif edecek. Çoluğunu çocuğunu bakacak. Din ne olacak? Din ne olursa olsun ya, bırak Allah aşkına. Ya tefsir ne olacak? Tefsir bilmekten ne çıkar? Hadis bilmekten ne çıkar? Ha? Akaid bilmekten, ilmi kelam, fıkıh, tasavvuf ne çıkar? Arapça öğrenmekten ne çıkar? Bırak o tarafı ya. Yobazlık. Bırak, gel bu tarafa. Peki cemaat müslimin, size soruyorum. Evlenin kocası radıyallahu anhuma karıya ne dedi? Bundan sonra anamın arkası gibisin bana. Yani haram. Şimdi bu sözden talak icap ediyor. O da gelip sormasa Resulullah Efendimiz'e, öylece beraber karı kocalık etseler ve öyle ölseler, nasıl gitmiş oluyorlar Mevla'nın huzuruna? Büyük bir günahla gitmiş oluyorlar. Peki işte her İslam'a muhalefet, İslam'a zıt aynı onun gibidir cemaat müslimin. Her müşkülümüzü Hoca Efendi'ye, hakkı bilen Hoca Efendi'ye sorup fetva almadıkça yaşarsak büyük bir suçla Mevla'ya çıkmış oluyoruz.